Oyun Macera kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bu sefer birlikte anne ve babayı görünmez yapacağız arkadaşlar. Yani hiç böyle bir şey denemedim. Gerçekten merak ediyorum ne olacak lan acaba. Yani nasıl olur ki yani anne ve baba görünmezken evden kaçabilecek miyiz? Zorlaşacak mı? Bir şey değişmeyecek mi? Şu an bile yapabiliriz aslında belki. Şu an sahnedeyken bir yapmayı deneyelim. Buradaki bazı ayarlarla oynarsak ama ara sahne değişmiyormuş, tam oyuna gir. Tamam, bir anne ve babayı görünmez yapalım ilk başta. Şu an görünmez bile, hatta ayağı yok sadece. Ayağı var yani. Bu ne biçim bir şey lan? Arttırdığım zaman garip bir şeyler oluyor oğlum. Azalt azalt azalt. Azalttım bayağı. Bir şey değişmiyor. Şunu arttır. Lan ben yanlış şeye basmışım. Bu alttakini yapacaktık. Bu yanlış yapıyor. Arttırsam aşağıya göçüyor galiba. Biraz arttıralım. Ne oluyor? Arttırdığım zaman düzeldi. Tamam, eksi 50 yap bunu direkt. Şöyle yazalım. Aa, eksi yazılmıyor. Eksi yazılmıyor, 50 yap. O zaman biraz fazla oldu gibi. Bu ne lan? Bu ne oğlum? 0 yaz. 0 yazdığım zaman oha, bu ne? Yaratık burada oluştu bir tane. Şuna da oğlum bu ne? Bu ne? Bunu da 0 yap lan. Görünmez oldu. Bunu da 0 yapacağım. Bunu 0 yaptığın zaman görünmez galiba. Yani şu an görebiliyor musunuz? Yok ya, gözükmüyor değil mi? Hiçbir yerde yok herhalde. Tamam, o zaman böyle yapalım. Babayı da bir görünmez yapalım. Son videoya başlarız. Baba. Hemen seni de yapıyorum. Father. Şunları hemen 0 yapalım arkadaşlar. Bunu 0 yaptığımda biraz bozuldu. Bunu yaptığım zaman iyice bozuluyor zaten. Tamam. Yok deme, yok. Evet ama bizi hala yakalayabiliyorlar. Sadece görünmezler. <laughs> Daha yeni söyledi çocuk bunu. Evet, hemen başlayalım. Şuraları kontrol edelim. Nereden kaçacağımı pek bilmiyorum ama ben çatı kaçışını sevdiğimi bilirsiniz zaten. Bu arada aşağıdan like atıp abone olursanız çok güzel olur. Hemen videoya geçelim. Bu arada ampul burada çıktı. Like, abone arkadaşlar önemli gerçekten zaten. Ne kadar kazandığımı söylemiştim arkadaşlar size topluluktan. Ona bakabiliriz. Anne geliyor. Bu arada arkadaşlar dünkü video vardı ya mod menüyle ilgili, onu birazcık kötü yaptık ya.
Anne gitti mi? Yok, gitti mi? Gitti mi gitmedi mi? Nerede şu anda? Lan? Kapıları açmadan mı gidiyor? Yoksa yakalayayım. Anne nerede? Bana da plant dedi sanki. Kapıyı açacak mı? Anne neredesin? Arkadaşlar oyunu biraz bozduk biz. Biz görünmez yapamadık mı? Aa, vurdu. Hele şimdi düzelir arkadaşlar bir tane. Lan burada yok ama anne. Oğlum biz oyunu bozduk mu? Farklı bir şeyler oldu sanki. Biz görünmez yapamamışız galiba. Arkadaşlar şimdi tekrardan görünmez yapmayı deneyelim de video çok uzun mu olacak? Dikkatli olalım ha. Şimdi arkadaşlar neyi bastığımızda tuşa ne oluyorsa ona göre görünmez yapmayı deneyelim mesela. X, Y, Z var. X, Y, Z var. Birisi size, birisi rotasyon. Oha bu nereye baktı? Ha tamam. Bunu sıfır yap. İlk başta sıfırda. Lan sıfırda niye şimdi farklı oldu? Bu oyun biraz bozuk sanki. Şu an düzeldi galiba. Şu üstteki zaten bölgesi. Bu o zaman görünüşü bak. Bu ne oğlum? Şuna bak. Şuna bak ne oluyor? Tam bu görünüşü değil mi? Şu an buradan bile gözüküyor. Oha. O zaman şöyle yapalım biz bunu. Sıfır yapak. Ha, tam böyle olsun. Şuna bastığım zaman. Oo, iki boyutlu anne. Bir tane daha basarsam. Tam böyle şu anda. Şu anda böyle. Biraz görünmez yaptık. Bu yukarıya doğru uzuyor buna basınca da. Tamam. Şu an burada. Böyle yaratık oldu. Garip. Birazcık da şuna bastığım zaman herhalde görünmez oldu. Şöyle bir şey şu anda arkadaşlar anne. Şu anne. Oha anne. Oğlum anne ne yapıyorsun? Ne haber anne? Şu an görünmez sayılır mı? Sayılır bence. Yakalayabiliyor filan da değil mi? Yok yakalay. Lan bu oyunu bozuyor ya. Ya nasıl yapacağız biz bunu?
Ama arkadaşlar şimdi aklıma bir şey geldi. Şu alttakini sıfır yaptığım zaman iki boyutlu oldu. Şunu da sıfır yaparsak iki tarafı da iki boyutlu ve sadece görünmez şu an. Boyu falan da küçük değil. Sadece görünmez. Şu an oldu yani. Şu alttakini ve üsttekini sıfır yaparsan oluyormuş. Babayı da aynısını yapacağız. En aşağı iniyoruz. Şu sıfır, şu sıfır. Tam böyle yapınca oluyor galiba. Şimdi başlayabiliriz gerçekten videoya. Buradan bir şey çıkmış mı? Çıkmamış. Çekili bir kitap. Tamam. Buradan bir şey çıkmadı şu anlık. Hemen şu tarafa bakalım. Şimdi arkadaşlar tuvaletten falan iyi bir şey çıkmadı. Zile basacağım, bakalım ne olacak. I am coming dedi. Gerçekten coming mi? Şimdi kapıları falan açıyor mu? Açmıyor mu oğlum, bu nerede ya? Nerede oğlum şu anda? Çok yavaş bir şey mi acaba? Oğlum buna ne oldu ya? Yine mi yapamadık? Yapmış olmamız gerekiyor. Tam o zaman komutla şey yapsam. Anneyi hemen buna göndersem. Şuna göndersem.
Oh, damn! So much smoke!
Gidiyor mu? Cam açılacak mı yani? Camı aç dedim. Açmıyor galiba. E beni görmeyi biliyorsun ama anne. Beni görebiliyorsan onları niye yapamıyorsun? Anne kapıları falan da açmaya ihtiyaç duymuyor oğlum. Tam buradaymış. Şimdi bir şey diyeceğim.
Come on, get to it and make sure
Normal şu anda neden bir şeyleri yapamıyor bak, normal değil mi? Normal değilmiş. Sadece oğlum biz yapamadık bu videoyu. Normalde aksi anne ve babayı görmez yapma videosu olacaktı ama galiba değiştireceğim artık videonun ismini. Arkadaşlar biz görmez yapamadık. Nasıl yapıldığını bilenler yoruma yazabilir arkadaşlar o zaman. Şimdi bunları da resetleme yok ki. Dur, bu babaymış. Anneye geç. Bunu bir yap. Bunu da bir yap. Düzeldi değil mi? Aa, evet düzeldi. Böyle düzeliyor. O zaman farklı bir yaratık yapıp oynamayı deneyelim arkadaşlar. Mesela bunu 30. Bu ne oğlum?
Yana, come here, our son.
Oh, you pesky bugger!
Lan ben bir şey yapmadım. Şunu da 5. Yok çok büyük oldu, 2. Tamam güzel.
Oh, you punk! How did you end up there?
Bunu da 2 yap. Şu an bence güzel oldu arkadaşlar. Anneyi ben beğendim. Babaya bakalım bir de. Oha babaya bakın. Biraz garip kahve içişini varmış baba. Şunu 10 yap. Yok 10 yapma, abartmayalım. 3. Baba da böyle bir şey olsun arkadaşlar. 3 değil hatta 5. Bence bu iyi. Tamam. Dur bekle, baba nasıl gidecek? O gidiyor. Gidemiyor. Ayağı sıkıştı. Neyse ben böyle oyunu bitireyim o zaman. Lan gidemiyorum. Gidemiyorum. Şurayı kapatmışlar. Ya anne ya babanın birazcık pikseli burada. Şöyle yapsak. Şurada mod menüden çıksam. Buraya itti beni. Oha anne. Anne oradan nereye görüyorsun? Anne şu an sen tüm oyun evrenini kaplamış bile olabilirsin. Seni azaltmak zorundayız. Onun buna boyu kısılıyor ama bunda. Birazcık abartmayalım. Hala çok büyük oğlum bu. Nerede lan bu peki? Bu niye burada peki? Gelsene sen bir. Yemek yap.
Oh damn! <laughs> So much smoke!
Kapıyı sığmıyor buraya bence. Bir de şöyle yapayım. Oha evden attı. Oğlum burada ne oluyor peki? Şuradaki kapıyı nasıl açtın? Kim açtı? Ben açmadım.
Come here!
Anne bu ne biçim bir şey? Bana şuradaki şeyi kim açtı abi?
Around already. Did you decide to piss off your mother?
Şuradaki şeyi ben açmadım. Oha bu biraz farklı mı? Böyle miydi yoksa? Böyle değil mi?
Where did he go?
Oğlum oyun birazcık bozuldu. Biz anne anne oh. Uy anne. Akşam anneyi görüyor musunuz? Durun arkadaşlar şuradan kapak fotoğrafını almam lazım. Şurayı çek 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 kapak fotoğrafı.
Get up! Help me find our son!
Şöyle kapak fotoğrafını bir alalım.
That cockroach is hiding somewhere again.
<laughs> Bu ne oğlum ya? Şöyle yapsam. Buradayım anne. Anne buradayım.
Ben de buradayım. Dur anne go comfort. Olmuyor şu anda. Oldu. Anne, anne. Anne olamaz. Çok büyüksün. Son anda kaçtık. Çok kötü işimizi bitirdi ama yakalanmayı da deneseydik. Hayır ya. Tamam, anne ve babanın üstüne yeterince deney yaptık. Peki şu köpeği falan yapalım mı? Başka şeyler. Dur dur, şu transformda bir sürü şey var. Araba var mesela. Araba. Arabaya bakın, kıpırdatabiliyoruz. Şöyle bir yerlere götürebiliriz dışarı falan ama şöyle görünüşünü değiştirecektik. Şunu 50 yapsak arabayı. Uy baba, araban birazcık. 2. Bunu arttıralım bence. 300 yapalım. <laughs> Arkadaşlar bence bu araba güzel mi arkadaşlar? Alır mıydınız? Yorumları yazın. Ben beğendim yani, güzel aslında. Bu niye arttırıyor? Bir şey yap. Bu ne yaptı öyle? Bir yap. Bu yerini ayarlıyor galiba. 3. Hayır hayır hayır. Hayır, araban gitti baba, özür dilerim. Araban eve girdi galiba. Ben bir diyelim baba. Araban az önce evde gördüm ben en son. Aa bak buradan gözüküyor abi, evin içinde. Bak buradan görebiliyoruz. Sonra yok oluyor. Neyse, bir de top var arkadaşlar, top. Topu bir şeyler yapabiliyor muyuz? Oğlum topu sen düzgün oyna bak. Sonra topa bir şeyler olmasın. Mesela bunu 2 yapsam. Top patladı. 5. <laughs> Topa bak ya. 20. Oğlum bu topla neden oynuyorsun? 2 yaptım bir de. Şunu 5 yapak. 20 yapak. 100 yapak. Of. Şunu da 5. Orantılı bitmemiz lazım, bekleyin. 10. Bu 10. Bu 5. Uy. Bu güzel bir top. Lan neden kaçıyorsun? Ben topa bakacaktım sadece. Neyse arkadaşlar, o zaman izlediğiniz için teşekkür ederim. Bunun devamı gelsin arkadaşlar, böyle eşyaları birbirine sokmak falan. Komik oluyor bence. İsterseniz devamını yapabiliriz. Ya da görünmez yapmayı tekrardan da deneriz. O zaman izlediğiniz için teşekkür ederim. Bay bay.